Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir akşamda daha sizi evime misafir etmekten büyük mutluluk duyuyorum. Efendim, bugün sizlere farklı bir şey yapmak istedim. 2021 yılında okuduğum 107 kitaptan bahsedeceğim. Evet, bu yıl okuduğum 107 kitap içerisinde beni böyle farklı yerlere sürükleyen başka kitaplarımız da var. Mesela bunlardan birincisi değerli abim diyeyim, değerli tanıdığım, değerli dostum Sadık Yalsızuçanlar'ın Evden Eve Gezen Ölüm isimli bir kitabı var. Sadık Yalsızuçanlar birçok öykü kitabında, birçok romanında, birçok denemelerinden farklı olarak bu kitapta Türkiye'deki işkence gerçeğini, işkence gören insanları, zulüm gören insanları, onların çektikleri, onların travmalarını bu kitabında yansıtmış. Ben bu kitabın Türkiye'de çok satacağını ve çok ilgi göreceğini düşünüyordum ama kitap ilginç bir şekilde çok basmamış ve çok satılmamış. En azından şu anda sadece nadir kitapta bulabiliyorsunuz. İçinde çok can atıcı, can acıtıcı, çok can yakıcı öyküler var ama ülkede de hakikaten böyle bir dönem yaşandı. İnşallah bu dönemler tekrar yaşamayız. Bu da bu yıl önereceğim kitaplardan bir başkasıydı. Hani iyi bir roman okuyayım, biraz vakit geçsin, hızlı bir şekilde bitsin istiyorsanız dostlarım, 61 saat ve 301 kitapları da hakikaten hızlı okunabilen kitaplar, yazarlar üzerinde var. Bu kitapları alıp hani bir tatil romanı olarak okursanız büyük zevk alacağınızı tahmin ediyorum. Tabii bu yıl Orhan Pamuk'un dünyada yazılmış en iyi roman olarak tanımladığı Anna Karenina, Tolstoy'un kitabı. Yine pandemi döneminde okuduk. Bu kaç sayfaymış bakayım. Arkasından da filmini de izledim. Gerçi kitap çok daha iyiydi. Yaklaşık 1000 sayfalık bir kitap. Bu kitabı da öneriyorum dostlar. Eğer Anna Karenina'yı hala okumadıysanız muhakkak bu kitabı okuyun. Çok iyi bir aşk romanı diyelim. Ama farklı bir aşk romanı. Bu yıl çok beğendiğim, sizlere önereceğim kitaplar da var. Şimdi onlara başlamak istiyorum. Müsaadenizle hani evet, birinci kitap Stephen King'in bir hayranı olarak Enstitü romanını çok beğendim ve bir solukta okudum. Hani elimden bırakmadan bir kitap okumak istiyorum diyorsanız dostlarım, muhakkak bu kitabı okuyun. Çok farklı olmuş. Stephen King yine ustalığını konuşturmuş. Ahmet Ümit, tüm kitaplarını okudum. Neredeyse tüm söyleşilerini dinledim kendisinin. Kayıp Tanrılar Ülkesinde kitabı, mitolojiye de ilgi duyuyorsanız Ahmet Ümit bu sefer farklı bir şey denemiş. En iyi kitaplarından birisi diyemem ama başarılı bir roman olmuş. Yine Buzzati'nin Tatar Çölü kitabı bu yıl beğendiğim kitaplardan oldu.
Ve Okuyucu. Okuyucu da yaklaşık 15 yaşındaki bir çocuğun kendisinden 15-20 yaş büyük bir kadına aşkını anlatıyor. Kitap ilk başta biraz erotik gibi geliyor. Ya diyorsun bu nasıl bir kitap falan. Ama kitap ilerledikçe hakikaten kitabı çok beğendim ve bu kitabı da sizlere öneriyorum. İskender Pala yine güzel bir kitapla karşıma çıkmış. Kervan kitabı muhakkak okunması gereken kitaplardan. Bu yılın en çok beğendiğim kitaplarından birisi Herman Hesse'nin Çarklar Arasındaki kitabı. Bu kitapta da bir köy çocuğunun, çok başarılı, zeki bir köy çocuğunun bir rahip okuluna verildikten sonra, yatılı bir rahip okuluna verildikten sonra yaşadıklarını anlatıyor. Bu kitabı beğenme sebebim şey de olabilir. Kendim de yatılı okul öğrencisi olduğum için benim yaşadıklarımı birçoğunu bu çocuk da yaşamış. Ve hakikaten ilginç bir kitap olmuş. Bu da bu yıl beğendiğim iyi kitaplardan birisi. Tarık Tufan Düşerken. Düşünün bir hayatınız var. Sonra bir kadınla tanışıyorsunuz. Eşinizi, ailenizi, tüm çevrenizi terk edip bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Ve bu yolculukta o kadar çok tuhaf, o kadar çok ilginç, o kadar çok çarpık şeyle karşılaşıyorsunuz ki tüm hayatınızı baştan sona gözden geçiriyorsunuz. Evet, bir tesisatçıyla bir ressamın, ressam bir hanımefendinin evlerini terk edip, tüm çevrelerini terk edip beraber yaptıkları yolculuklar ve yaşadıklarını anlatan çok güzel bir kitap olmuş. Ve bu yılın yine çok beğendiğim, keşke bu kitabı 20 yıl önce okusaydım dediğim kitaplardan birisi Aptallığın Övgüsü, Erasmus'un bir kitabı. Bu kitabı da hani Aptallığın Övgüsü kitabını okuduktan sonra ben Erasmus'un diğer tüm kitaplarını okumaya karar verdim. Sağlıcakla kalın, huzurla kalın, hayırlı günler.